Selamlar arkadaşlar, ben yayıncınız Ethem Çiftçi. Yeni bir Mobile Legends videosuyla sizlerle birlikteyim. Yanımda Enes Şenol var. Trio girdik. Rakibimiz bayağı bir kanser. Granger var, Fanny var, Kaja var, Nana var. Bakalım e, bizde de kaderin parlak asası Franco var. <laughs> Umarım videolarım hoşunuza gitmiştir, gidiyor arkadaşlar. Lütfen eğer bir öğreniniz veya bunu böyle yapsan dediğin yerler olduğu zaman veya varsa eğer, lütfen yorumlarda belirtin bana. Ve beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Keşfete düşmem için beğenmeniz ve abone olmanız lazım. Ha, Fanny geldi. Ah, kancayı keşke atsaydım ya. Yanlış oynadım, yanlış oynadım, benim hatam ya. Kancayı beklettim, bekletmeseydim eğer bizim Saber ölmezdi. Fanny hakim, Hero'ya hakim de. Bakalım. Lan oğlum ne güzel gidiyordum, <laughs> niye gelmiyorsun? Efendim. Tık geri. O Fanny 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 fazla vuruyor.
Sen itsin oğlum, adam değilsin.
Fanny fazla vuruyor. Maç maç late'e kalırsa bize yazar. Ama maç late'e kalmazsa bu oyun G G. Yizok da geldi. Turtle'dalar. Geri çekin. Oğlum bu adam nasıl dört seviye olmuş lan? Lunox.
Fanny geliyor Enes. <laughs> Onu da çaldım. Saldın. Mia nasıl öldü lan? Anlamadım ha. Mia nasıl öldü? Halat atar diye bekledim de halat atmadı ya. Ya Mia'ya gidiyorlar sürekli. Louis'e vur. Louis'e vur. Yok.
Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi?
Fanny'yi tutmamız lazım. Ben Mia ile oynuyorum ya. Baksana. Kaja bırakmıyor. Turtle'dalar galiba. Yine bir hard maç geçiyor ama bakalım. O nereden gördü de beni ulti atıyor lan?
Fanny gelecek buraya. Hı. Yakalayamadım. Ya.
Ama oha ya!
Ama ama şimdi res babayın mı?
Oha! Ohannes ya! Vay babayın! Vay babayın tabii ya!
Ya Mia ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Ya ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Ya çık, adam gelecek işte.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Yine öndesin kanka ya. Yine öndesin kanka ya. Gözünü seveyim yeter ya. Ya tamam kankam. Evet de ya gözünü sevdiğim ya, çık geri ya. Mavisinde. Alamadım lan. Lan ulti attı.
Ultiye bastım. O nasıl bir pasiftir abi, durduk yere can topluyor. Kancayı iptal ettim anasını, kanca atıyor hala. Ya kes şunu. Neyse gidelim. Bir fani zaman alsam iyi olacak da. Fani beş saniye sonra doğuyor kanka ya. Ya kanka bekleseydim bir tur daha ya. Vur Louis, vur. Ananı minyonunu ya. Ya gidiyor gidiyor minyona gidiyor ya. Pasifine düşeceğim.
Peşe.
Ben Mia'ya gidiyorum.
Anasının gözü, anasının gözü. Haydi am.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Yapacak bir şey yok. Ağzı olan konuşuyor arkadaşlar ya. Yapacak bir şeyim yok. Kimseye de bir şeyi kanıtlamaya gerek yok. Saldır kanka. Aldım onu. <laughs> Oğlum görüş verdin salak, çık. Ne yapıyorsun salak? Kes şunu da. Bunu da ke ana kesemedim. <laughs> Orada min adam e, Granger'da çekseydim var ya, oyun bize yazardı da şimdi e, Louis Fanny'yi gördük. Fanny gelmeyecek. Bak ulti atacak. <laughs> Ananı minyonunu tüküreyim senin, gidiyor gidiyor minyonu tutuyorum ya.
İlla beni öldürecek eşek eşek. <laughs> Arkadaşlar umarım videolarım hoşunuza gitmiştir. Bu videom da ayrıca hoşunuza gitmiştir. Biraz sinirlendim, küfür ettim. M V P olduk. Yani <laughs> hak ettiğimi düşünüyorum bunu. Bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Bakalım kaç puan verdi bize. M V P oldum bak, böyle otuz otuz küsür, evet güzel. Güzel. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.